Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün oynanacak olan yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç tarihli Euroligue basketbol maç tahminleriyle karşınızdayız. Uzun zamandır tabii ki e, Euroligue tahminleri de vermiyoruz size. E, deprem olduktan sonra bizim temsilcilerimizin maçları Euroleague'de ertelendi. Bazı maçlar oynandı diğer takımlar arasında ama çok az maç olduğu için e, ve deprem e, yüzünden e, size video yapmayı tercih etmedik, vermedik. Şimdi artık basketbolla da açılışı yapıyoruz. Hem Euroligue basketbol bugün oynanacak olan dört tane maç var. Onların tahminlerini vereceğiz biz size iyi bir şekilde ve güzel kuponlarla birlikte e, işi süsleyeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi bugün temsilcimiz Fenerbahçe Beko'da Obradoviçli Partizan'a Sırbistan'da karşı çıkacak. Çok güzel bir maç olacak. Çok enteresan bir maç olacak. Seyir zevki de olacak. İzlemenizi de tavsiye ederim. Şimdiden tabii ki Fenerbahçe Beko'ya başarılar dileriz. Umarız iyi bir sonuç çıkartırlar ve kazanırlar. Ee, tabii ki ora de, onu da değerlendireceğiz. Ona göre de tahminlerimizi vereceğiz. Ee, şimdi ilk olarak e, tabii e, bu gece de N B A'de başlıyor arkadaşlar. N B A'in videosu da daha geç zamanlarda gelecek akşama doğru. Yani onu da bekleyin diyorum. Ee, onu da yayınlamaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde, iyi bir şekilde daha erkenden elinizde olsun, e, değerlendirirsiniz diye e, başlıyoruz arkadaşlar Euroleague'le. İlk maçımız Maccabi Tel Aviv Bayern München maçı. Bayern München biraz çıkışa başladı gibi gözükse de e, tabii ki alt sıralarda yer almaya devam ediyor. Bayağı bir geriye kaldılar bu sezon. Son zamanlarda birkaç seri galibiyet aldılar ama yeterli olmuyor. Tabii ki artık e, Euroleague'de de son maçlara geliyor, geliniyor. Normal sezonda artık playoff'ta kim yer alacak, kim yer almayacak işler belirlenmeye başlıyor. Tabii ki Bayern'in işi zor ama ellerinden geldiği kadar deneme yapacaklardır diye sanıyorum. Maccabi ise kendi evinde coşkulu bir şekilde oynuyor. Son maçta yenilmelerine rağmen Wade Baldwin olağanüstü bir maç çıkarttı. otuz sekiz sayı atarak Kızıl Yıldız'a yenildiler ama sadece son topla yenildiler. üç sayı farkla. Yine coşarak oynayan bir Maccabi var. Şimdi bu maçta Lorenzo Brown da geri dönüyor. Yani guard rotasyonunda Baldwin'le beraber Lorenzo Brown ve yedekten gelen Bonzie Colson'la beraber iyi bir şekilde, efektif bir şekilde oynayacaklar Bayern'e karşı ve bu maçı tabii ki Maccabi favori, kendi evinde coşup zaten kadrosu da çok güçlü olmayan Bayern'i yenecektir. bir otuz gibi orandan sağlam olarak Maccabi Tel Aviv'in galibiyetini alabilirsiniz. Wade Baldwin on beş sayı üstünde atar. Onun üst baremini kullanabilirsiniz. Ee, Bayern tarafında ise geri dönüş yapan Vladimir Lucic on sayı üstünde atar. Vladimir Lucic'in de on sayı üst baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Armani Milano Panathinaikos maçı. Ee, iki takım da alt sıralarda bulunuyor. Neredeyse çok az playoff şansları var. Ama tabii ki özellikle Milano için e, birkaç seri galibiyet yaparlarsa ufak tefek şanslar var. Kadro olarak da güçlüler. Deneyeceklerdir sanıyorum. Panathinaikos ise sezonu bir şekilde bitirebildiği kadar en iyi yerde bitirmeye çalışacak gibi gözüküyor. Bu takımla onların playoff yapması biraz zor gözüküyor. Burada Milano kendi evinde Panathinaikos'u affetmez, Panathinaikos'u bırakmaz ve zor da olsa kazanacaktır. Sağlam olarak Milano'nun bir otuz orandan kazanacağını bir otuz orandan kullanabilirsiniz. Brandon Davies Milano tarafında on sayı üstünde atar ve Panathinaikos'un sayıcısı yani point guard'ı Dwayne Bacon on yedi sayı üstünde atar. Dwayne Bacon'ın da üst baremine güvenebilirsiniz. Geliyoruz üçüncü maça. Üçüncü maçımız Real Madrid Žalgiris maçı. Žalgiris Kaunas enteresan bir şekilde e, güzel e, kendi oyuncularıyla birlikte güzel bir takım ve sistem kurup enteresan maçlar kazanıp playoff potasında kalmaya devam ediyor. Bu yıl playoff yapacaklar gibi gözüküyor. E, hiçbir şey beklenmeyen bir kadro baştan olan Žalgiris şimdi bir anda çoğu maçları kazanıp e, playoff potasına girmiş durumda. Orada kalmayı devam ettirecek mi göreceğiz. Ama etkili bir oyunları var. Real Madrid ise tabii ki favorilerden biri, şampiyonluğun en büyük favorilerinden biri. Ee, orada bazı oyuncular da geri döndüler. Yabusele gibi sakatlıktan tabii ki e, diğer iki def Tavares ve Poirier var, Dzanan Musa var. Özellikle e, William Goss gibi oyuncular, Hezonja vesaire. Yani çok güçlü bir takım olan Real Madrid kendi evinde kolay olmayacaktır, zorlanacaktır ama bir şekilde Žalgiris'i yenecektir. Şu anda sıralamada Real Madrid ikinci sırada, Barcelona ile beraber ikinci, üçüncü aynı galibiyetlerle on altı galibiyetleri var. on yedi galibiyetli Olympiakos birinci, Real Madrid on altı bir galibiyetli altta e, Olympiakos'tan. Burada bu maçı kazandığı takdirde bir günlüğüne de olsa liderliğe geçecek Real Madrid ve bundan yararlanmaya bakacaktır. En az üç buçuk handikaplı bir kırk orandan, isteyen daha yüksek handikaplara da gidebilir ama en az bir dört beş sayı farkla Real Madrid bu maçı kazanacaktır. Dzanan Musa on dört sayı üstünde atar ve Žalgiris tarafında Brazdeikis on iki sayı üstünde atar. Brazdeikis de Žalgiris'in bir point guard'ı olarak gibi gözüküyor, gibi oynuyor. O da on iki sayı üstünde atacaktır. Onun da üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve geliyoruz bizim maçımıza. Partizan Fenerbahçe Beko. Yani Obradovic eski takımına karşı çıkıyor. İlk deneyiminde Obradovic İstanbul'da kazanmayı başardı Fenerbahçe'ye karşı. Şimdi Sırbistan'da karşılaşacaklar. Tabii ki Obradovic Fenerbahçe'yi çok iyi biliyor ama bu takımda tabii bu Fenerbahçe takımda değişik oyuncular var, yeni oyuncular var ama yine de Obradovic gibi bir tilki bu maçı da kazanıp ikili averajda da öne geçmek isteyecektir. Yani şu anki durum ne? Partizan on üç galibiyette, Fenerbahçe on dört galibiyette. Yani burada Partizan yenerse hem ikili averajda öne geçecek hem de Fenerbahçe'nin on dört galibiyetle yetişerek üstüne geçmiş olacak. Yani Partizan'ın kazanması gereken yüzde yüz maçlardan biri. Ama kazanacaklar mı? Karşılarında Fenerbahçe Beko var. Kim var? Itoudis var. Itoudis kim? Obradovic'in Panathinaikos'tan eski yardımcısı. Yani hocayla eski yardımcısı. Büyük tecrübeyle yeni yıldız Itoudis Fenerbahçe Beko'da, Partizan'da ise Obradovic. Yani çok güzel bir maç olacak. İki e, antrenör de birbirlerini çok iyi tanıyan antrenörler. Stilleri değişik olsa da birbirine karşılaşacaklar. Çok güzel, çok enteresan bir maç olacak. Seyir zevki de olacak bu maçın. İzlemenizi öneririm.
Burada tarafa gitmeyin arkadaşlar. İki tarafta kazanabilir. Tarafa gitmenizi önermiyorum. Bir yerde bu maç seksen seksene gelecek. Uzatmaya gitme ihtimali de var. Yani burada en iyisi üst oynamak. yüz altmış iki sayı üst baremi bir altmış orandan alabilirsiniz. Bu maç seksenlere yüzlere de gidebilir. Yani üst maçı olacaktır. Güzel bir maç olacaktır. Bayağı bir zamandır Fenerbahçe Beko oyuncuları da oynamıyorlar. Dinlenmiş durumdalar ve burada aksaklıklar yaşayabilirler ama coşabilirler de fazla sayı atıp maçı da kazanabilirler. Burada üst öneriyorum arkadaşlar. yüz altmış iki e, sayı üst baremi bir altmış oran ve umarım Fenerbahçe Beko kazanır. Fenerbahçe Beko'ya başarılar diliyorum. Oyuncu üst baremlerine gelince Partizan tarafında Matias Lessort on üç sayı üstünde atar. Onun üst baremini kullanabilirsiniz. Ve Fenerbahçe tarafında Jonathan Motley. Jonathan Motley de on dört sayı üstünde atar. Motley'nin de üst baremini kullanabilirsiniz. Böyle yaptığımız dört tane tahminden sonra tabii ki size vereceğimiz kupon olarak bir üçlü olacak. Üçlümüz şöyle oluyor arkadaşlar. Maccabi Tel Aviv Bayern München maçı. Maccabi Tel Aviv kazanır. bir otuz oran. Milano Panathinaikos maçı. Milano kazanır. bir otuz oran ve Real Madrid Žalgiris maçı. Real Madrid en az üç buçuk handikaplı kazanır. bir kırk oran. Bu üç maçı kombinlediğinizde yine iki ve üzerinde oran almış olursunuz arkadaşlar ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. Oyuncu üst baremlerindeki üçlümüz ise öne çıkartacağımız üçlü şöyle olacak arkadaşlar. Wade Baldwin on beş sayı üstünde atar. Canan Musa on dört sayı üstünde atar ve Jonathan Motley on dört sayı üstünde atar. Bu üç oyuncunun üst baremlerini kullanıp bir kupon oluşturabilirsiniz. Bu üç oyuncunun üst baremlerini oynarsanız beş gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Tabii ki isteyen diğer oyuncuların da üst baremlerini belirttiğim kullanabilir. Son karar her zaman sizindir. Tekrardan abone olmayanlar abone olsun. Bu videoda da beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız ne konuda varsa sorabilirsiniz. Yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Tekrardan Fenerbahçe Beko'ya başarılar diliyorum. Bol şanslar, iyi kazançlar. Kısa zaman sonra, kısa bir süre sonra N B A videosunu da hazırlayıp yayınlayacağız arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.